Sevgili Kova burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Merkür Retrosu'nu inceleyeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Kovalar, on Eylül'de Merkür Retrosu başlıyor. sekiz derece Terazi burcunda gerçekleşecek. yirmi üç Eylül'e kadar devam edecek. Sizlerin dokuzuncu evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konular, evraklarınız varsa burada bir takım aksaklıklar ve yavaşlıklar meydana gelebilir. Bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Seyahatler gerçekleştirmeyi düşünüyorsanız ya da tatile gitmek veya iş için biletlerinizi kontrol edin, organizasyonlarınızı iyi yapın, sorun yaşamayın sevgili kovalar. Ticari faaliyetleri devam edenler yeni bir şeyleri başlatmayın. Süreciniz sorunlu olabilir. İşlerinizi büyütmek için de girişimlerde bulunmak için çok doğru bir zaman diyemeyiz. Yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız veya akrabalarınız varsa iletişimsel sıkıntılar yaşanabilir, birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Hukuki konularınız, mahkemeler, davalar varsa buralarda yavaşlıklar söz konusu olabilir. Süreç yavaşlayabilir ya da bu konularla ilgili alacağınız haberler çok hoşunuza gitmeyebilir. Eğitim hayatı devam eden kovalar varsa zihniniz karışık ve yoğun olabilir, adapte olmakta zorlanabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak, yeni bir işe başlamak ya da iş değiştirmek için çok uygun bir süreç diyemeyiz. Bu tarz kararlarınız varsa retro bitimini tercih etmeniz daha doğru olacaktır. Dijital mecra alanları, sosyal medya alanlarıyla ilgileniyorsanız burada da bir takım pürüzler meydana gelebilir. Dikkatli olmanızda fayda olacaktır. yirmi üç Eylül'de ise Merkür Başak Burcu'nda retro hareketine başlıyor ve üç Ekim'e kadar devam edecek. Sizlerin sekizinci evi etki alacak. Finansal konularınız ön planda olacak. Ortaklı işlerden elde ettiğiniz gelirler, eşinizle ortak kazançlarınızla ilgili kararlar alırken dikkatli olmanızda fayda var. Ortak kazançlarınızla ilgili yeni bir şeyler başlatmak istiyorsanız bunun için retro bitimini tercih etmeniz daha doğru olacaktır. Geçmişten bir takım ödemeler gündeminize gelebilir, unuttuğunuz olabilir bunlar. Krediler, vergiler, sigortalar gibi para çıkışları söz konusu olabilir. Tazminatlar, miraslarla ilgili süreçleriniz varsa bu alanlarda yavaşlamalar, aksaklıklar gündeminize gelebilir. Çözüme ulaşmanız biraz zaman alabilir. Sağlık konularınız gündeme gelebilir. Kronik rahatsızlıklarınız varsa bunlar tetiklenebilir. Biraz daha özenli olmanızda fayda olacaktır sevgili kovalar.
on Eylül ve üç Ekim tarihleri arasında yeni bir şeylere başlamak veya yeni bir şeyler başlatmak adına uygun zamanlar diyemeyiz. Bu tarihlerde yarım bıraktığınız işleri tamamlamak ve mevcut işlerinizi yapmak için daha uygun bir süreç olacaktır. Merkür Retrosu'nun sizler için etkisi bu şekilde olacak. Güzellikle ve kolaylıkla geçmesini dilerim. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili kovalar.